Merhaba. Heyelan Duyarlılık Haritaları Araç Paketi içerisindeki 6. alt araç paketimiz olan Heyelan Duyarlılık Haritası üretim araçlarından regresyon tabanlı metotlar içerisindeki Kantil Regresyon modülünü inceliyoruz. Kantil Regresyon modülünün ilk girdimiz gene çok bantlı verimiz. Bir önceki modüllerde ürettiğimiz çok bantlı veriyi seçiyoruz. Veri içerisindeki faktör isimlerini oldu CSV dokümanını seçiyoruz. Kantil değerimiz var. 25,5 orta middle orta değeri veriyoruz. Eğitim verimizi burada seçmemiz lazım. Gene ürettiğimiz eğitim verimizi seçip modele ait ROC eğrisini çıktısı için bir klasör oluşturup içerisine kantil ROC ismiyle bir TIFF dosyası üretmesi için söylüyorum modüle. Sonuçlar parantez içerisinde txt olduğu için hızlı bir şekilde txt yazıyorum ve sonuç haritanın da çıktı yerini veriyorum. Burada önemli nokta, öncelikle eklediğimiz çok bantlı verinin içerisinde kantil regresyon metodunu bozabilecek, özellikle 4'e bölünmemesinde sıkıntı yaratabilecek herhangi bir faktör var mı onu inceleyelim. Evet, eğim, eğrilik. Eğrilik faktörü burada bize bir sıkıntı yaratabilir. Şimdi run diyorum. Evet. Eğrilik, plan profil varsa bunları analizden çıkartmamız için seçmemiz lazım. Sadece eğrilik faktörü var. Plan ve profil eğriliğimiz yok. Eğriliği çıkarması için üstüne tıklayıp tamam diyorum. Yani 9 faktörlü harita üretilecek. Modülün işlem sona eriyor. Sonuç çıktılarını da buradan görebiliriz. Evet. Analizimiz sonlandı. Haritamız tekrar görsel anlatımı amacıyla 5'e bölüyorum. Renklendirmemizi yapıyorum. Evet. Gene her bir metodun kendisine ait istatistiksel sonuçları ve ROC eğrisini görmek için klasörümden bu iki veri türünü seçtim. Elimizdeki örnek çalışma alanı içinde heyelan duyarlılık haritamızı üretmiş bulunmaktayız. Bu modüle ait anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.